Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı bünyesindeki sağlık işçileri hala zamlı maaşlarını alamadı. Sebebi toplu sözleşmenin süresiyle ilgili madde. Türkiye Sağlık İş Sendikası sorunun çözümü için çağrı yaptı.
Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı çalışanı yaklaşık yirmi beş bin sağlık işçisi toplu sözleşmeyle elde ettiği maaş zammını bekliyor. İşçiler halen bu yılın Ocak dönemindeki maaşlarını alıyor.
Problemleri kamu çerçeve protokolüne tam uyum olmaması. Tüm işçiler, kamu işçileri bir bir iki bin yirmi üç itibariyle kamu çerçeveden yararlanmışken çalışanlarımız iki bin yirmi üç on birinci ayda kamu çerçeve protokolünden yararlanacaklardı. Diğer kamu işçileri ikinci zammını aldı. Bu arkadaşlarımız Ocak ayındaki ücretlerinde hala çalışıyor.
Kamuda çalışan yedi yüz bin işçinin maaş zammını belirleyen toplu iş sözleşmesi on dört Mayıs seçimleri öncesi imzalanmıştı. Ancak toplu sözleşmenin süresiyle ilgili madde nedeniyle bazı işçiler hala zamlı maaşını alamadı.
Toplu iş sözleşmeleri bir yıllık veya üç yıllık bu arada yapılabilir. on dört aylık bir sözleşme yapılsaydı yüz bin kişi bu mağduriyet içinde olmayacaktı. Aile Bakanlığı'ndaki çalışanlar yüzde on beş geriden gidiyor. Yaklaşık beş bin lira her çalışanın kaybı var.
Türkiye Sağlık İş Sendikası mağduriyetin giderilmesi çağrısı yaptı.
Sözleşme döneminde yüz seksen bin lirayı bulacak bir işçinin kaybı. Mevcut sözleşme otuz Ekim iki bin yirmi dörde kadar devam ediyor. Yeni kamu çerçeveyi beklemeden bu mağduriyetin giderilmesi gerekiyor.